Merhabalar. AVM'de canlı yayın açtım. Şu an AVM'deyim. Elif oyun alanında, oyun alanının karşısındayım. Biri gelmedi. Ve oyun oynarken şöyle bir lamba çıkarttım. Lamba bakın. Kimse yok. Bir Allah'ın kulu yok mu ya? Aa, hoş geldi, biri geldi. Hoş geldin. Hoş geldin Sudem. AVM'deyim şu an. Ne oldu ki? Niye üzgünsün? 3 hoş geldiniz. 3 kişi like atarsanız sevinirim. Hoş geldiniz. Şu an AVM'deyim ve oyun oynarken şöyle bir şey çıkarttım. Lambaymış. Gece lambası. Evet, AVM'de gece olur. Ve bakar mısın Sudem? Oyun hani şeyler oluyor ya eğlence merkezinde. Ben de bunu çıkarttım. Gece lambasıymış. 3 kişi gözüküyor bende. Like atarsanız sevinirim bu arada. Blokevan'a hiç girmiyorum.
Çok iyi geldi.
Tamam.
Yok. 8'de kalktım ben.
Ay, niye girmiyorsun ki? Bir şey mi oldu?
Uyudum. Zil çalınca bir arkada
Bir şey mi oldu?
Sonra öyle kapıya gidene kadar ben kapıyı açınca artık Buğulanla birlikte. Oha saat 11 olmuş lan.
Anlatmak istersen dinlerim.
Güzel.
Tamam, anlat. Lambayı nasıl çalışacağını çözmeye çalışıyorum. Seni dinliyor ama seni hani görüyorum mesajlarını. Biri geldi, hoş geldin. Merhaba. Aa, benim başka canlı yayın Street çığlık demekti değil mi? Sen o kızsın söyleyen.
Arkada kayıyor ya. Böyle kayıyor.
Tamam. Şu an AVM'deyim.
Kuzey. Göremiyorum, neredesin?
Yanıma biri oturdu.
Kuzey.
Bağırarak koşuyor.
Canım hoş geldin. Like atarsanız sevinirim bu arada. Şu an yanımda biri var, bu yüzden kısık sesle konuşuyorum. Biri daha geldi.
Ve gideriz eve.
Kardeşim şu an bu oyun parkında. Şuradaki kaydıraklarda oynuyor. Teşekkür ederim. Hoş geldin tekrar.
Kuzey değil çağırıyorum. Göremedim seni.
Ben de seni duyuyorum.
Cevap niye vermiyorsun? Duyuyorsun beni sen.
Yanımda bir çocuk var.
Hadi git şuradan. Tamam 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 buldum. Gitti.
Ben Ceylin'le sonra bir son kuponcu de evi. Ceylin de evi ne yaptı? Ceylin evi ne yaptı?
O biraz böyle kısaltıyor. Cahil mi?
Tamam, ben markette video ne yapayım, yanımda şu an bir yaşlı biri olduğu için hani bir de annemler falan yok burada. Elif nerede acaba? Elif'i göremiyorum. Elif! Ha, kaydıraktan kayıyormuş.
Ha? Nerede var?
Kendini hala havuzda zannedip böyle <laughs> Eğer yetmezse cebimizde var.
Oo. Ay Elif'i göremiyorum. Nerede bu çocuk? Şurada mı zıplıyor acaba? Orada da yok.
Hah, gördüm, tamam, yanıma gel herhalde. Öykü bir şey sor. Tabii ki sor. Efendim, ne oldu Elif? Tamam. Tokasını verdi. Biri geldi, hoş geldin. Sorabilirsiniz istediğiniz soruları. Kapattı Ceylin, kötü oldu. Gelen Ceylin'i benden aldılar. Ceylin'e verdiler. Bir de adını kalktı.
Zıplayın bitmek üzere.
Aa, kötü olmuş Sudiş. Neresi? Semt söyleyemem yaşadığım şehrin ama Ankaralıyım. Bu arada like atarsanız sevinirim.
Hadi oyna, hadi oyna. Hadi oyna, çabuk oyna hadi. 10 dakika kalmış hadi. 10 dakika kalmış, hadi oyna.
Adamın bok gibi olmuş. Aa, tamam, ben bu mesajı gizleyeyim. Çünkü YouTube yoksa beni linçler. Senin için çok üzüldüm ya. Teşekkür ederim. Rica ederim. Üzüldüm Sudem ya. Konuşuruz seninle, eve geçince oynarız Roblox. O mesajı kaldırmam gerekiyordu yoksa kanalımın kapatılmasına kadar gidebilirdi.
Esin Nurioğlu. Selinay'ın süresi dolmuştur. Selinay süren dolmuştur.
Aa, üzülme ya, bir şey olmaz. Onlar seni kıskanmıştır Sudem. Bu arada ben birazdan kapatacağım çünkü Elif'in süresi bitecek. Bitince de otomatikman hani şey oluyor ya.
Bitiyor süre bitiyor hadi. Poyraz koş, Poyraz.
Ha, daha çok varmış, pardon. Daha varmış. Aa, Roblox Ceylin'le aramızı görüyor. Of. Niye hep bozuyorlar ya? Okay. Evet, gördüm. Tabii oynayabilirsin. Başka bir videomun yorumuna yaz. Oradan sana istek atarım. Yeni yaptığım karakteri bugün görmüştüm galiba. Ya onlar nasıl bir görgüsüz maldır onlar ya. Seni çekemiyorlar.
Tamam, çıkıp gireceğim. Rica ederim. Bekliyoruz seni. Elif'i hala göremiyorum. Sudam ya, boş ver. Takma kafana, olabilir. Aslında hiç yapmamalı gerekiyor ama. Elif! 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 Kız önüne bak. Elif önüne bak. Görmedi. Elif! Elif bakın şurada sallanıyor. Dönüyor. Şu pembeli olan. Pembe üstlü. Ve pembe çorabı olan. Bir şey söyleyeceğim. Tamam her şeyi tamam falan derim ama Azrail Allah'la bir şey karıştıramaz. O günaha girdi. Sen ona hiçbir şey demişsindir de hiç hani takma, tamam mı? Boş ver. Boş ver sen. Onları. Onlar seni kıskanıyorlar. Elif! Elifciğim! Sürem doluyor mu?
Tamam hadi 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 oyna oyna. Sıra dolacaksa çağıracaklar.
Ay. Tokası gitti. Elif! Ablacığım! Tokan düştü. Bakın şu. Şurada sallanıyor. Bakın şimdi. Ben de seni çok özledim. Yazın hiç buluşamadık. Siz Berk'le falan buluştunuz ama biz seninle hiç buluşamadık. Anneannemde kalamıyorum ki. Aynen, analarımız sağ olsun kanka. Ben anneannemde kaldığım bir hafta tatilde kalacağım. O ara belki buluşabiliriz.
Belki orada buluşuruz. Bu pazar. Yarın mı? Yarın belki gelemeyebilirim çünkü babam evde ve babam uzun süredir cumartesi, pazar işe gidiyor. Onunla vakit geçirebilirim ama giderse belki geliriz. Anneme söylerim. Elif, tokan düştü. Tokan düştü. Burada, burada Elif, burada. Bu Elif burada. Yok, bir hafta tatilde. Ha. Tamam, anladım. Tokan düştü bak şurada. Yere bak. Ver onu ablacığım bana. Tamam. Hadi. Susadın mı? Yanımda hiç para yok ki. Dur anne gelsin alacağım ben, tamam mı? Sudan benim canlı yayın kapatmam gerekiyor. Çünkü Elif'in süresi bitiyor. Şu an onu çıkartmam gerekiyor. Yok, teşekkürler. Yok yok. Evet ama sıkıntı değil, o dayanır. Teşekkürler. Görüşürüz.